Merhaba, bugün Survivor 2020'de bölüm ve fragman analizi yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi bu bölümde büyük bir ödül oyunu vardı. Malikane artı Spa ve öncesinde Adventure Time vardı bildiğiniz gibi. Bu ödülü kazanan takım ise gönüllüler oldu. Ve diğer bir tarafta ise ünlülerden bildiğiniz gibi Yunus Emre diskalifiye edilmişti ve bunun ardından da ünlüler 3 kişi kaldı. Daha fazla direnemeyip oyunu kaybettiler. Yarın da bir eleme konseyi var ve ünlülerden kesin bir eleme olacak. Benim tahminime göre yüksek bir ihtimalle Yunus Emre elenecek. Çünkü hem SMS'lerinin önceki haftalarda da düşmesi ve son haftalarda yaptığı davranışlar artık iyice bardağı taşırdı ve Yunus Emre artık adadan gidecektir. Diğer bir taraftan ise fragmanda gördüğümüz şey Evrim ve Barış. Yani Evrim Barış'a sen bu oynasana artık falan diyor. Yani Barış'ın bildiğiniz gibi sakatlığı var. Barış da bunun üstüne çıldırıyor. Delirtme beni diyor. Ondan sonra da eli Matara'ya gidiyor. Matara'ya gitmesinin ardından da Evrim hadi bir vursana diyor Barış'a doğru. Ondan sonra da Yasin falan araya giriyorlar. Ama Barış'ın orada şimdi vuracak mıydı? O önemli. Şimdi ben bir daha burada izliyorum tabii fragmanı. Eline aldı ama o hamleyi de yaptı yani. Evrim'e vurmadı ama yani o hamleyi yaptı. Matara'yı devirdi. Sonrasında da Evrim'e doğru kaldırdı. Ama vurmadı, zaten vurmadı ama sonuçta o hamleyi yaptı yani Barış. Sonrasında da Matara'yı bench'e doğru fırlattı. Tabii şimdi Evrim'in bu çıkışı doğru değil. Sonuçta Barış'ın bir sakatlığı var ve performansını da ciddi anlamda etkiledi zaten. Demek ki oynayamıyor. Yani oynayabilse zaten o da oynamak isterdi. Evrim'in yani yersiz bir çıkışı oldu orada. Olmuş yani. Dediğim gibi Barış'ın hani o sert tepkisi de biraz fazla olabilir ama Evrim'in çıkışı da yersiz bana göre. Yani gerek yoktu öyle bir yani konuşmaya. Onun dışında yarınki ödül bildiğiniz gibi iletişim ödülü ve telefonda konuşacaklar aileleriyle. Tabii bu da yarışmacıları duygulandırıyor. Fragmanda işte Evrim ağlıyor, Cemalcan, Sercan ağlıyorlar. Yani tabii bunlar duygulandıkları içindir o ödülü açıkladıklarında. Yani benim tahminlerim şimdilik bu kadar. Yarınki elemede de yüksek ihtimalle artık Yunus Emre'nin eleneceğini düşünüyorum. Yani daha fazla artık kalamaz burada. Çünkü kalırsa hem kendi için hem Survivor izleyicisi için hem de diğer yarışmacılar için artık yani iyi olmaz yani. Sonu diskalifiyeye gider. Yani bir iki hafta daha kalırsa burada sonu diskalifiyeye gider. Çünkü davranışları hiç iyi değil. Diskalifiye gelir kalırsa ama kalacağını ben pek düşünmüyorum. Gidecektir artık.
Sizin de tahminleriniz neler? Yorumlara bekliyorum. Elenecek ismini tahmin edebilirsiniz. Bu kavgayı yani değerlendirebilirsiniz. Görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yani Survivor hakkında her türlü yorumunuzu, görüşünüzü yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu tür Survivor videoları için videomuza like atmayı unutmayın. Başka bir analizde görüşürüz. Hoşça kalın.